Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Backrooms haritası yapıyoruz. Bakın burası şu an Backrooms. Bak. Arkamdan SCP geliyor. Hani var ya şu Backrooms leveli. Sonsuzluğa koş. Oh. Elhamdülillah. Gidiyorum arkadaşlar. Backrooms. Arkadaşlar bakın burası Backrooms. Evet şu an Backrooms'tayım. Ah. Bakın bizim mahalleye ne kadar böyle şurada bile maketler var. Bakın Backrooms haritasındaki çöpler. Elhamdülillah. Pardon. Hadi. Arkadaşlar evet. YouTube'a video yüklüyorum. Evet arkadaşlar, şu an Backrooms haritasında koşuyoruz. Çünkü aklımızda SCP var. Şu an bir Backrooms'un başka bir leveline gideceğiz. Bakın SCP çıkarsa pert oluruz. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Evet, Backrooms level market. Gördüğünüz gibi Backrooms level market. Backrooms'tayım arkadaşlar. Kolay gelsin.
Arkadaşlar bakın burası Backrooms'un başka bir bölümü. Ya. Evet arkadaşlar, bu Backrooms levelinde sıkıştık. Arkamda bir şey var. Burada güvendeyim herhalde. Şşş. Dı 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 dı.
Yiğit Su hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar işte Backrooms belli.
Yavaş düşecek.
İşte. Arkadaşlar burada sonlandırıyorum videoyu. Bu serinin devamı gelmesi için en az 10 like falan atın. Bye bye.